Pek çok yeri bilirim, tarihi eserleri ve severim. Bizans yapılarına karşı söylemek daha gerçekçi olur. İnanmıyorum yani, tabii ki taş yaşıyor, frekans, titreşim güçlü oluyor. Yani bir anda farklı bir tipe dönüşmesi bir çalıştığım şeyin. Bir sürü insan hali vardır Türkiye'de mesela. Pek çok sanatçı buna şahit olmuştur sempozyumlarda ya da bir laf açıldığında. <laughs> Özünde yani kendindeki, nasıl anlatabilirim yani özden gelen bir dürtüyle bir şeyi değiştirmek, güzelleştirmek adına yapılan bir şey benim için.
Beyaz Tuval Online'dan bir kez daha merhaba. Pandemi sürecinde kah yüz yüze, kah online devam ettirdiğimiz Beyaz Tuval'lerin bu haftaki konuğu online olarak aramıza katılan, benim çok sevdiğim ve hayranlıkla takip ettiğim bir heykel sanatçısı Yücel Kale bizimle birlikte. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Ceren Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Gördüğüm kadarıyla çok sakin bir insansınız. O kullandığınız malzemelerin, taşların ruhu belki de hani size geçmiş ve böyle dingin dingin mükemmel bir program gerçekleştireceğimizi düşünüyorum.
Sağ olun. İçeride fırtınalar oluyor ama tabii.
Öyle. <laughs> Hiç dışarı yansımıyor o zaman, öyle söyleyeyim.
<laughs> Evet.
<laughs> Hemen başlayalım.
Yansımıyor.
Şimdi online programlarda özellikle birazcık da aramızdaki mesafeden sebep izlenirliğin zorlandığı programlar olduğu için süreyi çok uzun tutmamaya çalışıyoruz.
Tabii.
Haliyle süremiz kısıtlı.
Doğru.
Onun için de bu az zamanda sizi mümkün olduğunca fazla tanıyabilmek istiyoruz. Ama benim özellikle çok ilgilendiğim bir konu var ki sanatçıların hayatında çocukluğu. Nerede büyüdünüz?
Hı hı.
Nasıl bir ailede büyüdünüz? Biraz onları anlatarak başlayalım isterim.
Evet. İşte orta halli bir memur ailesinde büyüdüm, yaşadım. İstanbul'da geçti çocukluğum. Sultanahmet'te geçti büyük bir kısmı. Babam Ayasofya Müzesi'nde çalışıyordu. Hep oralardaydım çocukken. Sultanahmet'teki pek çok yeri bilirim. Tarihi eserleri ve severim. Bizans yapılarına karşı bir ilgim vardır. Okulum da yine o tarafta, Sultanahmet tarafındaydı. Böyle yani şey.
Peki çizer miydiniz hep?
Tabii tabii. Resmi çok severdim. Resim yapardım. Pek heykelle şeyim, tanışıklığım çok sonra oldu. Ama çok çizim yapardım.
Peki kim sizi güzel sanatlara yönlendirdi?
Ablamın yanında çalışırken bir ajansı vardı. Oradaki bir ressam, grafiker olarak çalışan bir ressam da aslında en çok şey yapmıştım, yönelmiştim.
Peki Mimar Sinanlı olduğunuzu biliyorum. O zaman hızlıca o Mimar Sinan'a giriş serüveninizle başlayıp okul yıllarınızla devam edelim.
Evet. Hı hı. Mimar Sinan heykel tercihlerimin en önündeydi. Çok büyük bir heyecanla girdim, kazandım ve o heyecanla da okudum aslında. Çok disiplinli, çok çalışkan bir insanımdır. Belli bir yerde kırılma noktasından sonra sürekli atölyede çalışan şeydim, bir öğrenciydim. Bu da tabii çok sevilen bir şeydi. Diğer öğrenciler de motive olurdu benim çalışkanlığımla.
Ne kadar <laughs> güzel.
Öyle pek rıhtıma çıkmazdım. Yani genelde çalışırdım.
Mimar Sinanlı olmak için çok sakin bir profilsiniz. Mimar Sinan'da genelde çılgın, uçuk, asi ruhları görmeye alışığız.
Sakin genelde evet. Evet.
Yani anladığım kadarıyla öğrenciliğiniz de çok başarılı ve iyi geçti.
Üretkendi. Üretken geçti gerçekten.
Hangi atölyeden mezunsunuz?
Meriç Hızal Atölyesi. Meriç Hızal öğrencisi. Ahşap Atölyesi. Ahşap Atölyesi'nde çalışırdık.
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi genelde sizin kullandığınız materyaller üzerinden konuşalım. Genelde bu kadar çok farklı materyalle çalışabilmek tatbikilere özgü bir durumdur. Hani onlar çok fazla şeyi bilirler, malzemeyi çok iyi tanırlar ama Mimar Sinan'da akademide diyeyim bu o kadar değildir.
Hı hı. Hı hı.
Sizin bu kadar çeşitli bir yelpazede çalışıyor olmanız neyle alakalı?
Açıkçası kişisel meraklarımı çözümcü bir tarafım var. Çözümleri arıyorum. Bunları da araştırıp kendim o malzemeyi keşfetmek ve o malzemenin etkisini anlamak ve sonra başka bir anlam yüklemek için uğraşıyorum. Bu da bana şey yapıyor, motive eden bir şey. Yani daha önce yapılmamış ya da az yapılmış ya da meseleleri çözülmemiş bir konu üzerine çalışmak benim haz aldığım bir şey. Bu nedenle
Peki tanıma sürecinizi en uzun tanıma süreci yaşadığınız malzeme hangisi?
bütün malzemeler öyle tabii ama cam mesela öyle bir malzeme. Camı yontmak, yontuyla çalışmak uzun sürede, çok uzun sürelerde keşfedilecek, çok uzun denemeler yapılacak bir şey hala çok deneme yaptım da söyleyemem. Yani sıcak çalışmadım çünkü sıcakla soğuğu birleştirmek ya da o kadar çok seçeneği var ki. Yine ben belirli sınırlı bir ölçüde kendi benim için heykel yapmak terapi, kendime bir terapi ilk başta. O terapi gereğince yapabildiğim kadar denemeler yapıyorum, yapabiliyorum.
Hmm. En sevdiğiniz malzeme hangisi?
Valla son zamanlarda kristaller, taşlar, ametistlerle çalışıyorum. Onlar tabii çok farklı şey veriyor, bir duygu veriyor insana. Onların yaşadıklarını da düşünüyorum. Canlı olduklarını da düşünüyorum. O, sanki biraz onlar şey yapıyor şu an.
Tam aslında benim soracağım şeye pas attınız. Ben geçen sene çok yine hayranlıkla takip ettiğim bir isim Eyüp Öz'le bir röportaj gerçekleştirmiştim. Ve o demişti ki mermer, o mermer çalışıyor. Mermer zaten bana söylüyor ne olmak istediğini.
Hı hı,
Onunla geliyor ve ben onu ona çeviri veriyorum gibi bir böyle aramızda bir iletişim var zaten demişti.
hı hı, hı hı,
Bu doğal malzemede kullandığınız doğal malzemelerin bir ruhu olduğuna, yaşadığına, çünkü bir böyle metafizik bir tarafınız, orayı sever bir tarafınız daha doğrusu olduğunu da biliyorum.
hı hı.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Biraz bu konu üzerine konuşalım.
Şüphesiz insan zihni bilinçaltı üzerinden çalışıyor, bilinçaltı yönlendiriyor. Dışarıdan bir taşın ne olmak istediğinden çok insan içinde o taşa ne yapmak istediğini söylemek daha gerçekçi olur. İnanmıyorum yani tabii ki taş yaşıyor, frekans, titreşim yayıyor. Ona saygılı bir şekilde, ona zarar da vermeden onu başka bir forma dönüştürme meselesi bu. Ben de bunu arıyorum ve işte en o şeyi saygıyla en olabildiğince şeyi yapmaya çalışıyorum. O taşın ruhu olmuş oluyor ondan sonra ifademiz.
Malzeme dönüşüyor mu yıllar içinde?
Dönüşüyor. Özellikle her malzeme dönüşüyor. Ahşap şey yapar, sürekli nefes alır, nefes verir, nem alır, nem verir. Formu değişir, çatlar. Bu taşlar da öyle. İçindeki suyu verir ve alır. Renkler değişir. Renkler genelde solar. Güneş şey yapar mesela. Renklerine müdahale eder. Aslında şey yapmış oluyor. Dışarıda dış katmanı zarar görmüş oluyor. İçi yaşamaya devam ediyor.
Hmm.
Bir anlamda böyle söyleyebiliriz.
Bu kadar farklı malzemeyi nasıl, hangi tekniklerle bir araya getiriyorsunuz? Yani metalle taşı, camı, ahşabı, deriyi, birçok malzemeyi kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Bunların birbirlerine uyumu, birbirlerine öpüşmesi, yapışması, artık ona ne derseniz. Hani bu süreçler nasıl ilerliyor sizin işinizde?
Şimdi malzemeleri birbiriyle de karıştırarak da çalışıyorum ama bütün bu söylediğiniz malzemeleri çalışıyorum zaman içerisinde. Tabii zihin çok farklı çalışmaya başlıyor. Malzemeleri değiştirdikçe de farklı bir şey düşünme gerekiyor, ona göre davranmak gerekiyor. Bir şekilde aslında esniyor yavaş yavaş insanın çalışma prensipleri ve şey yapılabiliyor. Yani bir gün işte bıraktığınızda başka bir malzemeye geçiyorsunuz. O da farklı bir heyecan yaratıyor. Unuttuğunuz, yarım bıraktığınız bir şey gibi.
Bir deneme yanılma serüveni mi?
Öyle tabii tabii. Muhakkak hatalar oluyor. Yani çünkü şey çözüm aramak öyle bir şey zaten. Yani hata yapmanız gerekir.
Tuval çalıştınız mı?
Tuval birkaç deneme yaptım ama çalıştım diyemeyeceğim.
Ne oldu? Niye olmadı yani? Neden heykel?
Sanırım en temeldeki resimle heykel arasındaki fark. Yani dokunmak, arkasını görebilmek, yani onun varlığını hissedebilmek. Yani o zihnimdeki şey tatmin etmedi resimde. Yani o illüzyon şey yapmadı. Tatmin etmedi yani kısacası bu. Yoksa güzel, ben de bakmayı seviyorum. Başka bir fikir şeyi çok güçlü resmin ama heykeldeki gerçeklik duygusu yok.
Peki sanatın rastlantısal olduğunu düşünüyor musunuz? Ya da nereye kadar rastlantısal olmalı sanat?
Çok isterim ama çok kontrolcü bir tarafım var aslında. Yani illaki ben müdahale ediyorum. Aslında şöyle bir yapayım bambaşka bir şey elimden çıksın duygusunu çok şey yapıyorum, arzu ediyorum ama kendim ona şey yapmıyorum, izin vermiyorum.
Aa, çok <laughs> enteresan.
Muhakkak müdahale ediyorum. Evet.
Peki genel olarak sanatla ilgili hani sizin kişisel duruşunuz ya da sizin sanat üretme şekliniz böyle olabilir ama genel olarak sanatla ilgili tutumunuz nedir?
Hı hı.
Yani rastlantısallık, oluvermiş haller, özellikle bu yeni dönemde hani kavramsal sanatla birlikte de çok fazla maruz kaldığımız sanat üretimleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı. Çok şey bir zor bir alan. Yani kavramsal sanat ya da güncel sanatın oluvermiş hali mutlaka altında başka bir referanslarla davranan bir akıl var. Zaten başka bir şey de yok gibi neredeyse.
Dayandığı bir yerde yok. Referanslar üzerine davranan bir sistematik davranış. Orada tabii bir an ilham denilen şey herhalde bir anda geliyor. Bendeki çalışması şeyin, o durumun çok keyifli oluyor. Yani bir anda farklı bir tipe dönüşmesi bir çalıştığım şeyin. Onu nasıl kelimelerle söyleyeceğimi bilemiyorum açıkçası. Günün belli saatlerinde daha yoğun olan bir şey mesela.
Aynı zamanda yazıyorsunuz da değil mi?
Yok, yazmıyorum.
Ama
Sergi şeyleri yazıyorum zaman zaman sergilerim için. Kısa yazılar yazıyorum.
evet, o yazdıklarınız bayağı bir yazan birinin ağzından çıkan bir şeyler gibi.
Öyle gibi ama yok, yazmıyorum. <laughs>
<laughs> Kendinizi durduruyor musunuz orada da? Yani yazasınız var ama yazmıyorsunuz mu?
Orada da aslında çok kısa yazıyorum. Biraz böyle daha şiirsel bir ifade olmuş oluyor. Aslında heykellerimle çok benzeşiyor. Yani çok fazla söz söylemeden, çok yani kalabalık yazmadan kısaca çok şeyi anlatma derdinde yine davranıyorum. Yazılarım da öyle biraz.
Birazcık sergilerden konuşalım istiyorum. Çok fazla kişisel ve karma sergiye katıldınız. Heykel sanatçısı olarak heykel sergisi açmak, Türkiye'de heykel üretmek, bunun işte taşınması, nakliyesi, sergilenmesi, bu süreçlerle ilgili neler söyleyebilirsiniz bunca yıllık tecrübelerden hareketle?
Evet. Tabii heykel son yıllarda popüler olmuş bir şey. Sanat dalı. Ama teknolojinin işin içine girmesiyle çok da aslında kolay ulaşılabilir bir şey. Çünkü artık yazıcılardan çıkabilen bir şey haline geldi. Çok da yaygın olarak kullanılıyor. Yani bildiğimiz anlamda, işte akademik anlamda heykel yapmak diyebiliriz. Oldukça Türkiye'de kasıcı bir şey. Çünkü o teknolojik kullanılan şey piyasanın şeylerine, taleplerine hitap edebilen bir şey. Yani işte benim heykelimi yapar mısın, bana benzetir misin diyen bir sürü insan hali vardır Türkiye'de mesela. Pek çok sanatçı buna şahit olmuştur sempozyumlarda ya da bir laf açıldığında <laughs> farklı sınıflardan, ekonomik durumlardan da olsa bu ruh hali karşımıza çıkar. Onlar buna direkt mesela o kitleye bile şey yapabiliyor, hitap edebiliyor ve ona göre bir şu an gelişim halinde.
Bir gerçeklik bu. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada da böyle. Sanatçı kendini ifade eden, mutlaka teknolojiyi sanatçı kullanabilir ama özünde yani kendindeki, nasıl anlatabilirim yani özden gelen bir dürtüyle bir şeyi değiştirmek, güzelleştirmek adına yapılan bir şey benim için sanat ya da bozmak da olabilir. Ama yani bir şeyi değiştirmektir asıl mesele. Yani bunun dışındaki başka amaçlarla yapılan var olma biçimi bana göre bu çağın hastalığıdır ve kalıcı olmayacaktır en nihayetinde.
Peki zorlanıyor musunuz heykel sergisi açarken?
Heykel sergisi açarken tabii ki zor. Heykel yapmak, gerçekleştirmek için mekan lazım, malzeme lazım. İşte hayatınıza devam edeceksiniz ve bunun dışında işte ben yontan biriyim, işte tozuyla mücadele edeceksiniz. Ne kadar iyi kalite malzeme ve işte diğer kullanılacak sarf malzemelerini kullanırsanız o kadar iyi sonuçlara gidebilirsiniz. Tabii ne kadar sonra ortaya çıkan sonuca göre de iyi bir şekilde sergileme yapabilirsiniz. Bütün bunların paralelinde tabii ki zor. Yani resimle hep kıyaslanır. Resim daha şeydir, pratiktir heykele göre. Çünkü yaşadığınız bir alanda bile bir duvarınızda yapabilirsiniz.
Sizin işleriniz özelinde sormuyorum ama bunu kendi işlerinizden hareketle cevaplarsanız aslında daha mutlu olurum. Bir heykeli sanat eseri yapan şey nedir? Yani benim gidip aldığım biblodan ya da bir zanaat ustasının yaptığı bir şeyden ayıran nedir?
Çok işte özgünlüğü sanatçının başlar, pek çok şey üst üste gelir. Ama o söylediğiniz bana kalırsa rastlantısallık diye bahsettiğiniz şey vardı mesela. O bir yerinde bile olsa o yeterli bir şeydir. Onun bir eser oluşuna. Yani o da
Yani siz nasıl anlıyorsunuz? Biz nasıl anlamalıyız ya da doğru soru o belki. Siz anlıyorsunuz tabii de.
yani tabii ki şimdi bir resim görebiliriz, bir heykel görebiliriz. Onun nasıl bir serüvenden geçtiği için bilgi lazım bilebilmemiz için. Ama çok şey değil aslında, çok kolay da değil ama bir şeyi seçerken ki sezgiler hemen söyler mesela. Yani baktığınızda üzerindeki ışıltıdan sürüldüğü şeye kadar anlatır. Bir heykelde nasıl yapıldığından görebilirsiniz.
Yani sanatla ilgili Yakınlaşmalarımızda ister istemez o dönüp dolaşıp konu ne kadar bilgi, birikim vesaire de olsa sezgiye geliyor, değil mi? Yani oradan uzaklaşma şansımız pek olmuyor.
Sanırım öyle çünkü şimdi birinin alkışladığını herkesin alkışladığı bir anlayışta tabii çok kolay değil. O zaman referans alıyor. İşte o öyle dedi diye. Yani Türkiye'de bu çok yaygın yapılıyor. Ama yani sahiden birinin kendi bilgi donanımıyla anlayacağı bir şey de en sondaki o bilinçaltı dediğimiz yerden gelen bir sezgi olacaktır. Doğruya karar verdirecek şey.
Son dönemde neler yapıyorsunuz?
Bu pandemiyle beraber tabii her şey böyle bir kapandı. Ben de zaten uzun süre kızımla evde kaldım. Sokağa çıkma yasaklarında bayağı bunaldık. O sürede pek üretken olamadım çünkü heykelin zorluğu bu. Atölyeme gidemedim. Şimdi yavaş yavaş başladım, atölyemde çalışıyorum. Büyük bir keyifle. İşte biraz atölyemin de kıymetini aslında anladım. Her şeyin kıymeti anlaşılıyor kalınca.
Doğru, doğru. Öyle bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
En çok neyi özlemişsiniz? Hangi malzemenizi özlemişsiniz?
Hepsini aslında özlemişim. Ama bu taşlar bir şey dediğim gibi, gerçi evimde de var. Taştan uzak değilim zaten. Her yerde taşlarım, kristallerim var. Hepsinde keyifle çalışıyorum. Hepsini özlemişim.
Sizden böyle hani yaşayan bir malzemeyi işlemek aynı zamanda beraberinde belli riskleri de getiriyor.
Camda.
Yani ben sizden bir eser aldığımda bundan 5 yıl sonra işte ahşap diyelim yürüdü çatladı.
Hı hı.
İşte taş bilmem nesi döküldü falan, uyduruyorum şu an, bilmiyorum ne olabileceğini taşı ama bu tarz durumlarla karşılaşıyor musunuz ya da karşılaştığınızda nasıl bir tepkiniz oluyor?
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii. Yani ahşap olduğunda bir orayı doldurmak gibi bir şey oluyor. Tamir yöntemi oluyor. Yani yapılabilir bir şey. Taşlarda genelde çatlama olmuyor. Camda bir kere başıma gelmişti. Onu da halletmiştik. Başka bir heykelle değiştirdim falan. Yani güzel bir şekilde hallolmuştu o da. Yani sürekli iletişim halinde olunuyor zaten. O yüzden mutlaka.
Yani çünkü sonuçta sanatçının üretimi ve sanatçının üretiminden bağımsız ya da sanatçının üretiminin bir şekilde belirlediği bir sanat piyasası da var ve bu piyasa
Hı hı,
öyle herkesin önüne gelenin satın alabileceği fiyatların konduğu bir piyasada değil. Haliyle sanat eseri dediğimiz şey pahalı bir şey.
hı hı,
Ve o pahalı eseri alabilmek için haliyle yüksek riskli bir ürün alıyor oluyorsunuz.
O parayı verdiğinizde karşılığında da işte hiç bozulmasın, değişmesin, aman bir yerine bir şey olmasın, gözümüz gibi bakalım deniyor.
Hı hı.
Haliyle bu tarz problemler sizin sanatseverle aranızda bir sorun teşkil ediyor mu? Onu sormaya çalıştım aslında.
Yani ben her zaman şey yaptım, geri dönüşleri bir şekilde çözümledik. Çünkü o malzemelerde mutlaka sorun olabiliyor, ahşap gibi malzemelerde ve tamir de edilebiliyor. İnsan yaşadığı sürece yapıyor bunları.
Peki ben son olarak kendi adıma şunu soracağım. Sizden de sonları alacağım tabii ki. Dünyanın birçok yerinde ben nedenini biliyorum ama hem nedenini hem de nasıl aşılabilir onu soracağım size. Dünyanın birçok yerinde meydanlarda heykeller görebiliyoruz. Birçok bina girişlerinde bu tarz anıtlar görebiliyoruz. Ama biz bu anlamda çok zayıfız. Ben geçen sene galiba bir İranlı arkadaşımdan duyup şok olmuştum. Tahran'da bir sürü heykel vardır meydanda. Hani bizde heykel var aslında dedi ve nasıl yani bizde nasıl yok dedim.
Hmm.
Bu süreç yani yerel yönetimlerde mi sorun var? Kültürel değerlerle ilgili bir şey mi? Neden bizde heykel yok? Ve bu sorunu nasıl aşarız?
Şimdi yerel yönetimler aslında Kadıköy Belediyesi mesela duvar resimlerinden heykellere kadar bir çalışma yapıyor. Çünkü atölyem orada olduğu için biliyorum. İzmir'de de görüyorum sosyal medya üzerinden büyük duvar resimleri başladığını, yapıldığını, sempozyum da yapılıyor. Yani aslında yeni başlanmış gibi, çok uzun süredir yapılmadığı için çok geç, tabii tabii.
Çok geç değil mi?
Bizde çok geç başlayan bir şey, kültürel bir nedenden diyebiliriz. Ama yapıldığını düşünüyorum. Her yerde olmasa da doğru adımlarla doğru düşünen insanların yaptığını düşünüyorum. Yavaş yavaş böyle bir birikimle de kentin daha yaşanılabilir bir yer haline geleceğini düşünüyorum. Yani bence öyle
Yani bunu başarabileceğimize inanıyorsunuz.
umuyorum. <laughs>
<laughs> Kaç yılımız var?
Yani herkes gibi ben de umuyorum. Yani umarım en kısa sürede 2023'ten önce başarır ülke bu dönüşümü bir devrime şey yapar, dönüştürür.
İnşallah. Bu yani güldüm, kusura bakmayın, 2023 çünkü çok yakın bir tarih ve sanki hani daha önümüzü doğrultamamışken bir bu anlamda adım atmak çok imkansız gibi görünüyor ama inşallah diyeyim.
Yani söyleyecek başka bir şey.
Belli mi olur? Belki bu kadar zamandan sonra bir şey olur. Fışkırır <laughs> Türkiye.
Atılım diyorsunuz inşallah.
Her anlamda belli olmaz.
Peki ben size son olarak özellikle yani son söylemek istediklerinizi alacağım ve programımızı kapatacağım ama genç sanatçılara, heykelle uğraşan insanlara diyeyim artık, hani sanatçı adaylarına söylemek istedikleriniz, onlarla tecrübe anlamında paylaşmak istedikleriniz neler, onları öğrenerek bitirmek isterim.
Hı hı. Aa, tabii. Çok kolay değil. Her zaman tutkusu peşinden gelen tabii genç sanatçılar olacak, okuyacaklar. Şimdi tabii teknolojinin artık çok işin içine karıştığı bir zamanda nasıl olacağını tahayyül etmek çok kolay değil. Onu göremiyorum. Söyleyebilecek en temel şey kendilerine inanmaları, vazgeçmemeleri olur herhalde. Yani çünkü bir sürü zorlukla karşılaşacak herkes. Yani en kolay yollar genelde hedefe götürmeyen yollar oluyor insanı. Yani diretmesi gerekiyor.
Hı hı. Peki bir şey daha soracağım. Bunu da sormadan edemeyeceğim. Teknoloji dediniz ya az önce.
Hı hı.
Mesela sizin yonttuğunuz bir taşı aynı şekilde yontabilecek bir alete soktuğumuzda sizin yaptığınızın birebir aynısını yapacak bir şeyden bahsediyorum.
Hı hı. Tabii tam olarak olmasa da her malzemeyi işleyemese de büyük ölçüde.
Peki işleyebildiği malzeme olsun diyelim.
Hı hı.
Bir sanatçı orada nasıl ayrılacak, nerede ayrılacak? Yani biz onu gördüğümüzde bunu makine yapmış, bunu Yücel Kale yapmışı nasıl diyeceğiz?
İşte ben de o yüzden olabildiğince daha karmaşık şeyler yapma yoluna gidiyorum.
<laughs> Makinenin yapamayacağı.
Makinenin yapamayacağı ya da o sistem bandında olmayan şeyler yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Peki.
Ya her şeyi yapar. İsterlerse yaparlar ama çaba yani bir mücadele hali gibi.
Anlıyorum. Ben vallahi kendi adıma çok büyük konuşmayayım tabii ki ama öyle bir teste girersem sizin eserinizi, yani ruhunuzun yansıdığı işi sanki ayırt edermişim gibi hissediyorum.
Hı hı.
Umarım da öyle olur ve hiçbir zaman sanat bu tarz teknolojik aletlerin eline düşmez ve hep sanatçılar tarafından üretilir. Çok teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğunuz için.
Umarız. Çok teşekkür ederim.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa alayım, yoksa programı kapatacağım.
Kapatabiliriz. Çok teşekkür ederim.
Peki. Şimdi bizim programımızın sponsoru Ponart.
Çok memnun oldum.
Ponart'ın size bir hediyesi var. Onu ben size posta yoluyla ulaştıracağım.
Tamam.
Orada artık tasarlayacağınız heykellerin çizimlerini yapıp bizi anarsınız diye umuyorum.
Hı hı. Tamam.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bu haftaki konuğumuz sevgili Yücel Kale'ydi. Bir sonraki Beyaz Tuval'de görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.